Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, gene kümeshanemizdeyiz. Şimdi maralfalfamızı kestik. Biliyorsunuz ki maralfalfa çelikleri de satış yaptığımdan dolayı şu anda onları da kestim, onları da kargolayacağım. Öğlenden sonra iki tane daha kargom var. Onları da yapıp Allah kısmet ederse yollayacağım. Şimdi burada köy tavukları aldım. Şimdi alsat yaptığımı biliyorsunuz. Yani uygun bir yerden bulduğumda alıyorum ve satıyorum. Daha önce bir e, yirmi beş tane falan horoz almıştım. Onları gönderdim, yerine köy tavukları geldi. Bunları da Allah kısmet ederse belli bir aşamalardan sonra onları da satışa yollayacağım. Allah'ın izniyle. Ama gençleri de var. Bakın güzel gençler var. Zaten genelde hepsi genç. Bir tanesi yaşlıydı. Onu kestim, hatta yedik. Ee, bu şekilde bunları da devam edeceğim. Belki de bunları kendime ayıracağım. Bilmiyorum. Şu anda bayağı da güzel maşallah. Bakın. Yani bayağı bayağı güzeller de. Şimdi biliyorsunuz ki bayağıdır video atmıyorum gene. Bir iki üç haftadır. Çünkü aşırı yoğunluğum var ve makine yapıyorum. Ee, bu yüzden de illaki gecikmelerim oluyor. Hatta buralar bayağı bir dağınık gördüğünüz gibi. Ee, çıkı, çıkıp da iki tane üstüne basıp öldürmüşler. O da var. Ee, iki tane lohmanımızda sıkıntı var. Onları ayırdık. Ee, yumurtalarımız birikti. Makinamıza koyacağız ve bir başkasınınki daha var. Yani baya baya sıkıntımız var. Çıkımımız da devam ediyor bu arada. Yani çıkımımız derken e, çıkanların yumurtasını hepsini dışarıya aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Çünkü e, biliyorsunuz ki benim makine hem gelişim hem çıkım olduğu için e, şöyle bir uğraşım oluyor. E, ç- e, koyduğum yani çıkım sepeti bunlar. Biliyorsunuz ki bunlar çilek kasası. Çilek kasasını kesim altına bir halı kesip üstünü telledim. Bunlar ayrı ayrı ırklar koyarsam diye telledim mesela. E, öyle yapınca alan geniş olmuyor. Yani rahat çıkım sağlayamıyorlar bazen. E, bu yüzden de kırık yumurtaların hepsini ayırıyorum. Yani çıktı mı direkt yumurtasını ayırıyorum. Mesela çıkmayanlar orada koyuyorum sadece. Mesela şu anda bakalım. Ya Allah ya bismillah. Mesela bakın. Şöyle gibi göstereyim. Burası mesela bir kişinin deniz yumurtaları komple. Hatta kapkara gördüğünüz gibi. Burada bir yumurtamız var. Şurada da iki yumurta var. Çıkmayan yumurta. Ee, ondan haricinde mesela burada var. Ee, bir yumurta. Bakın orada yumurtaları görebilirsiniz. Çıkmayanlar diye. Yani böyle kırıldığı an yumurtasını alıyorum. Mesela burada üç tane yumurta var. Burada da iki tane yumurta var. Çıkmayan. Hani bu şekilde bir olay döndürmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi Burayı hallettik. Ee, buradaki civcivleri komple verdim. Daha sonra civciv çıkarttım. Onları da gönderdim. Ee, buradaki biliyorsunuz ki şu arada bir civcivim vardı. kırk günlük, onları da sattım, gönderdim. İspençlerin hala bir yerini yapamadım. Gördüğünüz gibi burada takılmak zorunda kaldılar. Hatta ispencim yumurtladı. Hatta şöyle göstereyim, dört tane yumurtası oldu. Onlardan Allah'ın izniyle makineye koyacağım. Şimdi e, tavşan yavrularım doluydu. Bayağı bir doluydu. Onları gönderdim. Bunların dördü de sözlendi. Şimdi yeni bir yavrularımız var. Gördüğünüz gibi. Onların da yani neredeyse onlar da bitti sayılır. Onları da iki hafta sonra sütten keseceğiz. Ya da üç hafta sonra. O zaman onlara da satışını yapacağız. Onlar da çünkü sözlendi. Hatta yeni bir e, anacımız hamile. Şuradaki anaç da hamile. Ve ne oldu sana? Ne oldu? Neyin var senin? Ha? <laughs> Yorgun hissediyor kendini. Ne oldu? O kadar şeyle uğraşırsan olacak mı? Yavruyla. Şimdi e, buradaki anacımız da hamile. E, böyle böyle gidiyor arkadaşlar şu anda. E, şimdi arkadaşlar yani videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü aşırı çok işlerim oluyor. Mesela bu sene düğün yapacağımdan dolayı yani böyle bir nasıl söyleyeyim, çok hızlı gidiyor, ilerliyoruz. Allah sonumuzu hayırlı getirsin inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere, bay bay. Kızım. Kızım. Ya yumurtla bana, yumurtla.